Oğlumun altında şort, üstünde tişört. Ben sayın valimden azar beklerken o beni alkışladı. Ben senin hakkını nasıl öderim?
Biz ödeyemeyiz hakkını.
Şahin. Çok sağ ol.
İyi ki varsın.
Osmaniye Valisi Doktor Erdinç Yılmaz, on dokuz Eylül Gaziler Günü dolayısıyla Türkiye Muharip Gaziler Derneği Osmaniye Şubesi'ni ziyaret etti.
Sizin ka-
Allah'a hep dua ediyorum ki iyi ki siz buraya vali olmuşsunuz. Sizi tanımışım. O Allah'ıma hamdolsun. Çok şükür.
Bana da ne mutlu.
Heh. <laughs>
Ne mutlu ki buraya vali olmuşuz.
Allah'tan üç dilek diledim. İkisi boş, biri hoş. Oğlumun altında şort, üstünde tişört. Ben sayın valimden azar beklerken o beni alkışladı. Ben senin hakkını nasıl öderim?
Biz ödeyemeyiz hakkını.
Şahin. Çok sağ ol.
İyi ki varsın.